on dokuzuncu yüzyılın sonları. Osmanlı İmparatorluğu büyük zorluklarla karşı karşıya. Yüzyıllarca süren bir imparatorluğun son döneminde savaşlar, iç karışıklıklar ve ekonomik çöküntüler halkı derinden etkiler. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Osmanlı Devleti yenik düşer, Anadolu işgal altında kalır. Ancak bu karanlık dönemde bir umut ışığı doğar. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk, Samsun'a çıkarak bağımsızlık mücadelesinin fitilini ateşler. Uzun yıllar cephede ölümle, cephe gerisinde yoksullukla boğuşa boğuşa tükenen Türk milleti, Atatürk'ün önderliğinde bağımsızlık için ölüm kalım savaşı verir. Kurtuluş Savaşı, milli iradenin gücüyle zaferle sonuçlanır. Savaşlarla, yoklukla, yoksullukla geçen yılların ardından elde kalan yüzde doksan beşi okuma yazma bile bilmeyen, sanayiden yoksun bir tarım toplumudur. Gösterilen hedef ise mevcut durumun çok ötesinde muasır medeniyetler seviyesidir. Tarih yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Mustafa Kemal, akşam yemeğinde İsmet İnönü, Fethi Okyar, Latife Uşaklı, Ali Fuat Cebesoy, Halit Karsıalan, Kemalettin Sami Gökçen, Fuat Sirmen, Ruşen Eşref Ünaydın ve Kazım Özalp'ı Çankaya Köşkü'nde ağırlar. Hazırlanacak yeni anayasa için hararetli tartışmaları sessizlikle takip eden Mustafa Kemal'in ağzından bir milletin kaderini değiştiren o cümle yankılanır. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, tarihin akışını değiştiren bir kararla Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan eder. Bu sadece bir rejim değişikliği değil, aynı zamanda halkın kendi geleceğini belirleme hakkını kazandığı yeni bir dönemin başlangıcıdır.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Peki altı yüz yıllık saltanat ve hilafet gölgesindeki çok uluslu bir imparatorluğun enkazından bir cumhuriyet çıkarmak bu kadar kolay mıydı? Ya da cumhuriyet geceden sabaha alınmış bir karar mıydı? Yaşamında tesadüflere yer olmayan, atacağı her adımı çok daha öncesinden hesaplayan stratejik öngörü sahibi Atatürk, henüz yirmili yaşlarında genç bir subayken aklına koyduğu Cumhuriyet fikrini yıllarca vicdanında milli bir sır olarak sakladı. Sürekli milli egemenliğe vurgu yaparak ülkeyi adım adım Cumhuriyete taşıdı. Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayınladığı Amasya Genelgesi'nde milletin istiklalini yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır derken, Cumhuriyete giden yolun ilk adımını atıyordu.
Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi görüşmeleri sırasında yanına çağırdığı Mazhar Müfit Kansu'ya yazdırdığı ve gizli kalmasını istediği notun birinci maddesine, "Zaferden sonra hükümet biçimi Cumhuriyet olacaktır" diye yazdırırken Cumhuriyet fikrini nasıl perçinlediğini gösteriyordu. Cumhuriyet sadece siyasi bir dönüşüm değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir devrimdi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı, eğitim seferberliği, sanayi ve tarım alanındaki atılımlar. Türkiye, Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesine ulaşma hedefi doğrultusunda hızla ilerledi. yüz bir yıl sonra Cumhuriyet, demokrasinin, laikliğin ve sosyal adaletin temelleri üzerinde yükselmeye devam ediyor. Bu topraklarda kazanılan her başarı, Cumhuriyet'in sunduğu özgürlük ve eşitlik ilkeleri sayesinde mümkün oldu. Cumhuriyet, milletin en büyük hazinesi, bağımsızlığın ve aydınlık yarınların simgesidir. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizlersiniz. Sözleriyle Atatürk'ün bizlere bıraktığı bu miras, geleceğe güvenle bakmamızın teminatıdır.